Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir dürbün tasarlayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler boş rulolar, renkli kağıt ya da renkli karton, pirit ve isterseniz rafya ya da kurdele. Öncelikle rulolarımızı kaplıyoruz. Ben kaplamak için renkli kağıt kullanacağım. Siz isterseniz karton ya da farklı bir materyalde kullanabilirsiniz. İkinci rulomu da kapladım. Şimdi dürbünümü gözüme koyduğumda burada bir boşluk oluşuyor. O boşluğu oluşturmak için bir adet ruloya daha ihtiyacım var. Rulomu ortadan ikiye kesiyorum. Rulonuzu keserken annenizden ya da babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Şimdi bu rulomu kaplıyorum. Bu rulom da hazır. Şimdi bu şekilde bir deniyorum. İki gözümü de tam oturttuğuma emin olduktan sonra şimdi bu ruloyu sabitliyorum. Bant ya da pirit kullanabilirsiniz. Ben şimdi bant kullanacağım. Öncelikle birinci ruloma sabitliyorum. İşte oldu. Şimdi aynı şekilde ikinci ruloma sabitliyorum. Dürbünüm hazır. İsterseniz dürbününüzün üst kısmını süsleyebilir ya da kartondan şekiller kesip yapıştırabilirsiniz. Şimdi dürbünüme ben ipte yapmak istiyorum. Bunun için rafya kullanacağım. Rafyamı kesiyorum. İsterseniz delgeç yardımıyla ya da bir kalem yardımıyla rulomuzdan bir delik açıyoruz.
Deliğinizi açarken annenizden yardım isteyebilirsiniz. Ve deliğimizden rafyamızı geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Aynı şekilde diğer delikten de geçirip bağlıyoruz. İşte oldu. Bu şekilde başımızdan geçirerek dürbünümüzü kullanabiliriz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.